Podyumun açılışını yapıyor Zeynep Vuran podyumda.
Dayanamadım, çenemi tutamadım, söylüyorum işte. Açılamadım, araklayamadım, aklım hep sende. Göz göre göre tahammüden itirafı aleni. Evet diyemedim, paketleyemedim, bugüneymiş kısmet. İlk bize geldin uyanamadık, yalnızım dedin yanaşamadık. Hazır değildik, kırgındık, önceki aşktan yılgındık. İlk bize güldün inanamadık, beklemiyorduk kapalıydık. Cesur değildik, yorgunduk, her işte bir hayır var.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Bayağı bir <laughs> kalabalık geldi.
Kalabalık geldin.
<laughs> Evet.
Neren kalabalık sence? Üstüm başım diyorsun. Hoş geldin Zeynep. Nereye gidiyorsun?
Hoş buldum.
Önce oradan bir başlayalım.
Ben sonunda kendimi buldum diye düşünüyorum.
Hı.
Ya, e, en azından içinde Zeynep gibi hissettiğim kıyafetlerleyim artık.
Kendini buldun. Hı.
İlk hafta bayağı bir kafam karışmıştı. Böyle de gece kulübüne nasıl çıkarım diye düşünüp önce konseptlerimi belirleyip ondan sonra ben gece kulübüne gidersem böyle giderim.
Hı. Hı.
Kışın tabii.
Hı.
<laughs> Gece kulübüne gidiyorum.
Eğlenmeye gidiyorsun.
Evet, eğlenmeye gidiyorum.
Peki, sence nasıldı eleme?
Eleme nasıldı? İlk hafta
Sen bir isimler verdin, bir tepki gördün. Melike'nin ismini söyledin.
evet, Melike'nin ismini söyledim ama bunu söylerken de açıklamasını zaten yapmıştım. Aramda bir şey olduğundan, Melike'nin tavırlarını sevmediğimden değildi. Hani sadece Melike'ydi benim gözümde zayıf halka.
Hı hı.
Yani çıksa elenebilecek olarak gördüğüm Melike'ydi.
Hı hı.
Onun için onun adını verdim. Gene olsa gene veririm yani. Melike elenene kadar da Melike'nin ismini veririm. Çünkü gerçekten zayıf halka olarak gördüm.
Peki. Gel bakalım. O zaman Melike ile başlayalım.
Merhaba Zeynep.
Merhaba canım.
Günaydın Zeynep. İyi öğlenler Zeynep.
Canım ben sana böyle işte seni gördüğüm zaman hep e, sana bir şeyde mi bulunmam gerekiyor? Sen gördüğünde selam ver, ben de sana selamımı vereyim.
Yo ben ben zaten sana bir kere selam verdim alamayınca ve bunu birkaç kere olunca bilmiyorum, senin benimle bir sorunun olduğunu düşünüyorum.
Demek ki duymamışımdır. Bir de öyle düşün. Seninle hiçbir sorunum yok. Ee, yani ne sorunum olabilir bir de?
E, sorun yok ama hiçbir insanlık faaliyetlerinden bir tanesi bulunmuyorsun.
Canım duymamışımdır. İnsanlık faaliyetinde.
Günaydın Zeynep.
İnsanlık faaliyetinde bulunmayacak en son insan benim. Emin ol.
Ben ne- niye emin olayım ki bundan?
Demek ki
İnsanlık faaliyeti ne demek?
Günaydın Yağmur. İyi öğlenler Yağmur.
Gereğince
o zaman sana şöyle bir
Bahar, Bahar. Bir
Söyle. Ama ben
örnek vereyim.
saniye Zeynep, bir saniye Zeynep.
Zeynep'e sordum arkadaşlar.
Bahar, neymiş insanlık faaliyeti?
insan olmanın gerektirdiği şekilde insanlarla iletişimini iyi tutmak bence.
Hı. Bu mudur?
İletişim içerisinde olmak. O onu kastediyor.
Melike doğru mu?
Evet, aynen o şekilde. Surat bir karış.
Benim mi?
Sürekli.
Sordun mu bir derdi mi var acaba?
Aynı odada değiliz sanırım.
Bir derdim var sordun mu?
Evet, kaşları çatık sürekli böyle.
Canım benim kaşımın yapısı bu. Bebeklik fotoğrafıma da girsem benim kaşım böyle. Bunu sen değiştiremezsin.
Tamam.
Bu en inmiş hali, emin ol.
O yüzden, o yüzden Melike seni kızgın buluyor olabilir.
Ve sana şöyle bir örnek vereyim Melike. Ben Bahar'a da günaydın diyorum. <laughs> Anladın mı? Ben hani tartıştığım insanlara bile günaydın, iyi geceler, iyi akşamlar gördüğüm zaman, dikkatimi çektiği zaman söyleyen bir insanım.
Ba Yo hayır ben hiç mi dikkat...
Ben bir şey sorabilir miyim Öykü Hanım?
Yağmur.
Ya Melike neden bu kadar takılıyor ki bu konuya?
E adını verdi Yağmur, sence
Yani
Adı, <laughs> adını
takılmasın mı? Hani
Bir adımı
verdiğim için.
elensin diye bir isim önerildi.
verdi. Bir adımı verdi ve çok dikkatimi...
hayır, sebep olarak bunu göstermesini ben saçma buluyorum.
Ay sebep olarak ne alakası var? Sonuçta bir bu dikkatimi çekti ve ben bunu ismimi vermese de zaten söyleyecektim.
Canım içeride de söyleyebilirdin. Sen bana neden selam vermiyorsun, benimle sorunun mu var diye.
Algıların değişik senin canım.
Burada da tabii ki de dile getirebilirsin.
Dün ismimi verdiğin için Zeynep Hanım ben burada söylemeyi tercih ettim.
Bak burada da söyleyebilirsin ama içeride de Zeynep hayırdır benimle bir sorunun mu var da diyebilirdin. Ben de sana ona göre yo hayır görmemişimdir kusura bakma da derdim.
Biz
Veririm.
ta to toplantılardan beri sen böylesin. Bana karşı bir, bir şeyin var.
Canım ne alakası var? Aa sen gerçekten farklı bir alınganlığın.
Senin hat senin hayır hayır senin hatta suratın benim kendi ablama benziyor ama ablamdan bile soğuttun yani.
Aa. Ya arkadaşlar sizin benim suratımla ne alıp veremediğiniz var?
Tuğba.
Kendisine. Ee, Cuma günü galada e, benim dansçı arkadaşım vardı.
Evet.
Sen çiçeklerin, a- jüriye attığın çiçekleri yolmuşsun.
Evet.
Çocuğa da sapını vermişsin. Bunları ne yapacağım diye sormuş çocuk sana. Sen de ona hoş olmayan bir şey söylemişsin.
Hayır canım sen dansçına, sen dansçına iyi sor. Ben orada onları yoluyordum ve ben senin dansçınla muhatap olmak zorunda da değilim. Demek ki dansçım benimle.
Niye sapını ona veriyorsun o zaman?
Demek ki dansçım benimle muhatap olmuş. Ben de tepki göstermek için buyur sapı demişim. Önce o bir top atmış ki orada kimlerin olduğunu da çok iyi biliyorum.
Ben arkadaşımı çok iyi tanıyorum.
Orada bana yardımcı olan...
Senin çıkışlarını da çok iyi bildiğim için.
Ee?
Bilmiyorum yani. Orada ben yoktum ama sormak...
Şu an gerçekten sadece kameralar sana dönsün diye o kadar saçma sapan bir konuya giriyorsun ki.
Ne alakası var? Şimdi kıza, kızın üstüne yürüyorsun günaydın demediğim için.
Burada
E ben de aynı sorundan şikayetçiyim. Bana yapmıyorsun ama arkadaşıma yapıyorsun. Çocuk gayet sinir oldu ve gitti yani.
ortamda bulunmadığın şey için bilmem kim dansçı,
Ben arkadaşımı tanıyorum. Seni tanımıyorum. Evet doğru söylüyorsun.
aynen öyle bilmem kim dansçı konusunu buraya getirmenin ne, an, ne anlamı var şu an?
Canım benim yanım, benim yanıma getirdiğim herkes benim, benimdir.
Zeynep'ciğim.
Anladın mı?
O zaman susacaklar ben orada bir şey yaparken.
Bana yapılan bir davranıştır. Ne dedi peki sana?
Hatırlamıyorum bile, benim önemsediğim bir mevzu değil çünkü bunlar.
İşte, işte o zaman önemsemediysen bir şey dememiştir. Durduk yere bana saplarını verdi. Bunları ne yapacağım diye düzgünce sordum dedim.
Benim orada o çiçek, Benim orada o çiçeklerin saplarını çok da güzel bir şekilde kuaför arkadaşımla alıp gittiğimi onlar da gördü.
Al bu da sapı.
Kuaför arkadaşlarla birlikte yaptık zaten, sağ olsunlar. Sonra çöp nerede deyip çöpleri aradık hatta.
Sen belki onu e, işlerini yaptıracak bir insan zannedip eline vermiş de olabilirsin. Çocuk da doğal olarak ne yapacağım de demiştir yani bunları.
Ya ne alakası var?
Zeynep'ciğim dans, dansçıyla muhatap olmak derken bundan sonra kalırsan eğer konseptlerden ötürü fazlasıyla muhatap olacaksın.
Şu an gerçekten saçmalıyorlar. Tabii ki de muhatap olacağız ama orada o dansçı, orada o dansçı bana laf atmış olmasaydı ben ona hiçbir şey demem,
Böyle bir cümle kullanma istersen.
Yalan söylüyor yani.
eminim, tanımıyorum.
Çocuk hiçbir şekilde şey yapmaz yani.
Tanımadığım insana neden bir şey söyleyeyim?
Peki Bahar.
Sorun da bu zaten. İnsan ilişkilerini gereğince yürütememen. İnsanlar senin kaba olduğunu düşünüyor.
Ya kim Allah aşkına? Ee,
İki tane örnek var. Beni de ekleyin. Üç kişi.
Zeynep'in bana karşı hiç öyle bir olumsuz bir hareketi ya da işte bir günaydın demeyişi veya bir tepkisi bu zamana kadar hiç olmadı.
Ya sana karşı olmayabilir.
Ben kendime karşı söylüyorum zaten.
İşte siz arkadaşsınız.
Ama şöyle bir durum var.
Hayır. Eşim de
Erken gelip vakit
Hayır.
arkadaşı.
geçirmişsiniz.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Benim burada kimse çok yakınım veya çok işte kankim falan öyle bir şey yok. Kesinlikle e, buna da katılmıyorum. Öyle olmaması da gerektiğini düşünüyorum. Zeynep'i ben bu yarışmadan sonra gö- konuşsam ne olur, konuşmasam. Ha elektriğimiz tutar konuşuruz, o ayrı bir konu. Ama Zeynep'te şöyle bir şey var.
aynen öyle düşünüyorum.
Zeynep kafa yapısı olarak birazcık içine kapanık bir kız. Herkesle her zaman muhatap olmak istemeyen, kendi halinde hiç kimseyle konuşacak bir şey bulamazsa kulaklığını takıp müzik dinleyen bir kız. Ee, bana karşı kaba bir hareketi olmadı ama Bahar'la ya da birkaç arkadaşla takışmalarını gördüm. Çünkü Zeynep de dik bir karakter. Herhangi bir laf olduğu zaman lafını sakınmayan bir kız. Ee, ben öyle olduğunu düşünmüyorum Zeynep'in. Kişiye göre de, o değiştiğini düşünüyorum.
Peki Yeşim.
Melike, sana göre arkadaşlık sadece burada geçirdiğim vakit mi onu bilmiyorum ama ben sadece Zeynep'le burada vakit geçiriyorum ve burada ikinci haftamıza girdik farkındaysan.
Ben senin arkadaşlık ilişkini sorgulamıyorum.
Ve beni dinleyecek misin?
Ya git ne yapıyorsan yap. Bana ne ya? Ben kendi ilişkimi söylüyorum.
Bunlar arkadaş Zeynep'le diyorsun ya, onun açıklamasını yapıyorum. Yani burada izinli olduğumuz günlerde Zeynep'le bir dışarı çıkmışlığım yok. Bu nasıl arkadaşlık? Arkadaşım burada arkadaşım.
E ben ondan bahsediyorum.
Anladın mı?
Burada arkadaşın sana günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler diyorsa bana da değil, o zaman söylemesi gerekmiyor mu?
Ha. E ben ona diyorum, o da bana diyor. Ben ona diyorum, o da bana diyor. Burada kıyafetine kötü yorum yaptığım da oluyor ve içeride bana bunun için trip atmıyor, bunun için surat da yapmıyor. Sizler kıyafetinize burada kötü yorum yaptığımızı kişisel algıladığınız için içeride de trip atıyorsunuz.
Hayır, hiç, hiç alakası yok.
Burada kıyafete yorum yapılıyor.
Ben ta, ben ta top
Bence şunu bir
Genellemezsen.
topla.
algılayın. Çünkü burada kişisel bir yorum yapılmıyor.
Aynen, bir de e, genelleme yapmayalım bence.
İsim ver yani.
Hani tek tek konuşalım.
Hayır, burada başka trip atanlar da var yani. İçeride kıyafetine yorum yapınca...
Bence sen şunu bir algıla. Yorumun kişisel de olabilir, kıyafet için de olabilir.
Hayır, ben, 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 ben burada kimseye kişisel bir yorum yapmıyorum.
Buna kırılmak istiyorsa ve kırgınlığını devam ettirmek istiyorsa bu da onun tercihidir.
Ben burada kimseye kişisel bir yorum yapmıyorum.
Üzerinden başka insanlara belirlemenin bir
Burada
Algılayabildin mi?
anlamı yok arkadaşlar.
kıyafete yaptığım yorumdan bahsediyorum. Eğer dinliyorsan ve anlıyorsan ona göre cevap ver.
Hı hı.
Çünkü zaten şu anda Melike ile konuşuyorum.
Bence Zeynep her zaman kıyafet eleştiren bir kız değil.
İstersen daha sonra seninle de konuşabilirim ama şu anda Melike ile konuşuyorum. Ne dediğini
En
Ben mi?
de anlamıyorum.
azından bana farklı şekilde eleştirilerde de bulunmuştu.
Yo, ben senin kıyafetine de eleştiride bulunup Giysen, giydiklerini ben de giyerim demişliğim
Kısacası Zeynep'in ben içeride hiç öyle kötü bir huyunu görmedim yani.
Bilmiyorum, ben de şunu hatırlıyorum.
olmuştu. Bahar, seninle gerçekten karşılıklı
Bahar, parçalarını çok beğeniyorum,
Aynı anda konuşmayın.
muhabbetlere girmek.
kıyafetlerini çok beğeniyorum. İçeride de bunu sana dile getiriyorum. Ama seni hiç sevmiyorum. Ben senin kaprislerini çekemem. Bu ne tür bir eleştiri sizce? Pardon.
Ama kapris yapıyorsun Bahar.
Tamam, bundan bahsediyorum.
Ama yapıyorsun, bu senin yaptığın bir şey.
Yani eğer gerçekten arkadaşınızı koruyacaksanız arkadaşınızı koruyun, olur mu?
Ama şu an Melike'den,
Kendinizi oraya sokup ben böyle yaparım demeyin lütfen.
Peki o zaman neden Bahar'ın ismini vermedin? Mesela hu- huzurunu bozuyordu madem.
Bahar'ın ismini çünkü Melike'den, çünkü Melike'den daha güçlü bir karakter olduğunu, daha iyi giyindiğini düşünüyorum.
Ha.
Geçen de söyledim.
Stil de göz önünde bulundurarak Melike ismi verdi.
Aynen öyle. Ben o yüzden Melike'nin ismini verdim.
Yağmur.
Benim karakter sorum yok.
E ben de öyle yaptım farkındaysanız. Yani.
Şimdi bir saniye.
Ee, ben şöyle düşünüyorum. Ya e, ben Zeynep'i tanıdım. Biz Zeynep'le tartışmalar da yaşadık. Ben Zeynep'in hatalarını fark edip düzelttiğini gördüğüm için ona artık daha ılımlı yaklaşıyorum. Diğer arkadaşlarımın da böyle yaklaşmasını istiyorum. Melike'nin bu konuya çok takıldığını ve gereksiz yere uzattığını düşünüyorum. Artık yeter tatlım, bir dur sen. Ben sana günaydın derim, günaydın demek istiyorsan ya da da mesaja ihtiyacım varsa cevap yazarım sana.
Onunla alakası ya seninle alakası yok. Ben sadece
Her neyse, ben konuşuyorum.
Ya şöyle de bir şey var. Tabii ki tekrar da tartışabiliriz.
Ben burada Zeynep'i korumuyorum. Sadece Zeynep'in hani f- hatalarını fark edip düzelttiğini gördüm.
ya benim benim senin benim
Sizin de görmenizi istiyorum. Bu kadar. Bu çok küçük bir ayrıntı yani. Onun dışında kıyafetine
Buna
benim senin
gelecek olursam da e, açsana bir. E, çok s- güzel görünüyorsun, e, vamp görünüyorsun ama çantanı çok alakasız buldum. Bir de saçını toplamanı isterdim. E, o kadar.
Melike tamamla.
ben Yağmur'a aslında cevap verecektim ama ben Zeynep'e söyleyecektim. Benim senin yani ismimi vermiş olabilirsin, tabii ki de verebilirsin. Sonuçta yarışmacıyız. Beni beğenmiyor da olabilirsin, beğenmeyebilirsin. Ama benim zaten bu ta toplantılardan fark ettiğim bir şeydi. Ben senden kü- küçük müyüm? Evet.
Allah Allah.
Ben o, o yüzden bu konuyu açtım. Yağmur'a cevap olarak da söylüyorum. Yoksa benim ismimi verdiği için değil yani. De, tamam bitti nokta tamam.
Bebeğim tamam işte ben de sana diyorum ki hani bu konuya bu kadar takılma, senin ismini verdiği için buna takılmıyorsan buna da hiç takılma bence.
Aa. Yani ondan takılmıyorum. Ondan neden takılayım?
Çok s- ironik bir şey söylüyorsun şu anda.
Ne ironi ya?
İronik ne demek? Neyse ya, seninle şey yapmayacağım.
Öykü Hanım, çok küçük bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi mesela Melike dün bana da e, kırıldı.
Çabuk hemen.
Hatta geldi söyledi. Arkadaşlar e, şöyle bir sıkıntı var. Üslup hatası var. Melike bana gelip dedi ki sana çok kırıldım benim adımı söylemene. Ben seni anne gibi, abla gibi görüyordum dedi. Ben de ona şu cevabı verebilirim.
Bu da rol model.
Ya sana ne istediğimi söyleyebilirim diyeceğimi. Ya yavrum sen hani İzmir'den geldin. Zorlanıyorsun, yaşında küçük falan. Hani ben o açıdan söyledim. Kusura bakma. Hani bu mantıkla söyledim dedim.
Acaba Melike buna inandı mı?
Yok.
Ben
Ya herkes farklı karakter.
Ben, ben dürüst.
ben Selay'ın ben Selay'ın
Tamam, sen gelince konuşalım bunu, olur mu?
Tamam, tamam.
Meral, evet.
Selay çok şeyli.
Seval de yapıyor yapıyor Öykü Hanım. Ondan sonra
Selay.
Selay.
özür dilerim Selay. Ee, güya iyilik yapıyor. Sonra yaptığı iyiliği kalkıp herkesten herkesten önce kendisi söylüyor.
Hayatım sen
O zaman iyilik yapma, o zaman yaklaşma. Ya ne anlamı kalıyor yaptığın iyiliğin?
iyilik yapma. Bu, şimdi bir dakika Meral'cim bir şey söyleyeceğim.
Geçenlerde de geliyor beni uyarıyor arkadaşlar. Sakın kimseyle bence yüksek sesle düşüncelerini dile getirme. Bunlar böyle yaparlar, bunlar şöyle yaparlar diyor.
Hayatım rezil oluyorsun onun için. E, rezil oluyorsun.
Ben de diyorum ki aa ne kadar iyi niyetli bir kız buraya oturuyor. Diyor ki ben Meral'e böyle böyle söylemiştim. Nerede burada yaptığın iyilik?
Meral'cim.
Meral uzun uzun cümleler kurarak boşluklarını kapatmaya çalışıyor. Ama bu boşlukları bence kapatamayacaksın Meral.
Yoruluyor musun Meral'i dinlerken?
E, sıkılıyorum da.
Hazır mısın Zeynep'ciğim?
Evet.
Geçebilirsin. Zeynep Vuran, ayakkabı altmış dokuz lira, çanta yüz yetmiş lira, peluş üç yüz lira, takı on lira, elbise hediye.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Nerenin Zeynep'isin?
Bursa'nın
Aa, Bursa'nın nesi meşhur?
kestanesi, şeftalisi, döneri.
Aa, en sevdiğimiz ş- e, çikolata.
Ay şeftali.
Kestane şekeri.
Kestane şekeri en sevdiğimiz ve çikolata kaplı. Ay, ay Bursa.
Ay Bursa. Bursa. Bari bize bir kestane şekeri yollayın.
Bekliyoruz.
Bursalı mısın, kadifeli gelin.
İnsan buraya getirdi bir kestane şekeri. Canım sen dağa mı çıkıyorsun? Ha?
Uludağ'da gece partiye gideyim o zaman, nereye gittiğimi tam gece.
Ayağında çorap var mı?
Hayır yok.
O şeylen o çorapsız. Ay pes doğrusu.
Ya, çıkartacağım ya.
Ay ne kadar trendsiniz yani. Acaba bu son trend bu mu arkadaşlar? Yani kürkün altında, yani peloşun altında çorap.
Evet. Sistit olmak son trend. <laughs>
Üstelik de yani stiletto. Bravo. Harika bu kızlar. Ve hatta e, sizlerle ben gelişeceğim galiba.
Estağfurullah.
Ay nihayet estağfurullah dedi, durdu düşündü.
Hem de çok kibar.
Tabii ki her zaman e, kibar olmalarını istiyorum.
Her zamanki gibi.
Daha tabii tanımaya çalışıyorum. Daha bir hafta oldu henüz. İsimlerinizi bile birkaç tanenizin ezberledim. Ama tamam, sen Bursa'nın Zeynep'i. Ee, canım bir çıkarır mısın o üstündeki peluşu?
Ah o peluş, ah. Kaç para verdin o peluşa?
üç yüz lira.
Aa çok iyi. Çantanı döndür bakayım. O peluş ve o taşlı çanta.
Süslü.
Ay o çantayı da koy oraya ya da geri döndür.
Geri döndüreyim mi?
Aman tanrım, ne yapıyorsunuz? Sen hiç bu programı izlemedin mi? Kaç sezon? O çantanın ne işi var bu look'ta? Bu kombinde? Olmaz değil mi? Yani o ceket, o şey olmaz. Elbise, artık bu elbiselerden bıktık değil mi Ivana?
Lastik elbiseler.
Ama rengi çok güzel. Şöyle bir şey olurdu. Bordo ayakkabı giymişsin. Ee, ben olsam bu elbise, yani bu elbisede bu çıplak bacağı istemiyorum. O saçı da istemedim. Bari saçın bir at kuyruğu, böyle sade bir saç olsaydı. Burada pencerelerim var falan filan. Ay uzatmayayım şu ilk dakika. Yanlış. Çorabın eksik. Ben onun altında bir çorap istiyordum. Geri kalanını arkadaşlarım söylesin. Altı.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Senin en büyük sıkıntı saçında ve makyajında.
Evet, farkındayım. Ama o olmuyor yani bir türlü bütün makyözleri deniyorum, bütün kuaförleri deniyorum.
Ee, niye geldin o zaman? Kaşının, senin bir kere kaşın çok koyu ve ee, şekilsiz. Senin böyle bir kontürle onu düzelttirmen, bir tık daha kalınlaştırman lazım. Ee, bir de bu kadar koyu ruj seni böyle bambaşka bir şey yapmış. Sevimsiz gösteriyor, böyle çok sertleştirmiş. Biraz yumuşatman lazım kendini.
Ben de o sert görüntümü çok seviyorum. Ne bileyim hani hep böyle bir...
Ay burada bunu konuşmuyoruz hayatım. Ben sen yapmışsın, gelmişsin sevdiğin şeyle, ben de onu eleştiriyorum.
Ama bu da benim e, sevdiğim şeyleri size sergiliyorum ya.
Anladın mı? Bu diyalog, tamam da bu diyalog kurulabilecek bir durum değil ki. Sen yaptın, ben de üzerine fikrimi söylüyorum. Ee, neyse kısaca şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, aynı bordonun kalın topuk butisi olsaydı o zaman o biraz daha kış yapar. Ee, hani çorap giymesen de olabilir bir durumdu. Şimdi o kadar böyle bir arada kalmış duruyorsun ki. Ee, ama ben çantanı, peluşu, o durumu sevdim. Ben bu kalın topuk butiyle senin kurtu- kurtarabileceğini düşünüyorum kombininle. Ama asla o saç makyaj olmaz.
Ee, ben de butiyle bacak boyum kesilecek diye korktum.
Hayır, şu şurayı açarsan bileğini, bileği yüksek olmazsa butinin o boyunuzu kesmez.
Hı hı.
Zaten süet daha modern, kalın topuk daha modern.
Hı hı.
Ee, o sıkıcı ve artık hani her üç kadından birinin sahip olduğu lastik elbiseyi biraz daha modern yorumlamış olurdun.
Doğru.
Beş.
Teşekkür ederim.
Zeynep, giyer misin peluşu? Çanta elinde al. Ee, bu elbise, bu tarz kombin yaparken daha klasik ve olgun bir şey resim sergiliyorsun. Klasik bir tarz oluyorsun.
Evet.
Onu çıktın, çıkarttığın zaman ayakkabı butiyle, deri ceketiyle onu daha modern haline getiriyorsun. Sen şimdi klasik misin, modern misin? Onu çözmeye çalışıyorum.
Aslında içimdeki o karmaşa hep var. Yani ben biraz daha klasik şeyleri seviyorum ama yaşıma da uygun e, bir şekilde davranmaya çalışınca kafam karışıyor.
Çok gençsin. Çok gençsin. Kaç yaşındasın?
yirmi iki yaşındayım ben.
yirmi iki yaşında.
Evet.
Yani bence de bunlar otuz beş kırktan sonra sakla.
Tamam.
Çünkü bu görüntü senin yaşına göre değil. Ben elbiseyi sevdim, çanta da olabilir. Ama tekrar deri, ceket, butiler, belki çorap içinde giyersin. Renkli, yani şey ya da bordo ya da e, yani siyah da bile olabilir. Eğer siyah ceket giyeceksin.
Hı hı.
Yani böyle bir farklı bir şey yapab- fark yaratabilirsin. Saç modern bir toplu şekilde yapabilirsin.
Peki.
Böyle açık değil. Ve senin böyle bir küt gibi saç çok yakışır. Küt.
Anneannem beni eve sokmaz.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Sevmez mi? Sevmiyor mu? Ama yakışır bence.
Aslında sevmiyorum.
Böyle daha bakımlı, daha güzel durur.
Ya evet olabilir <laughs> ama sokmaz.
Daha modern, en azından yaşına uygun resim olur.
Anneannem mi dedi?
Evet.
Anneanneciğim ne oldu size?
Seviyor musun?
Çok.
Neden? <laughs>
Ha yaşam, yaşamıyor mu?
Yaşıyor.
Selamlar. İsmi ne?
Gülbeyaz.
Gül Beyaz.
Gülbeyaz. Aa, neden böyle oldu bilmiyorum.
Gülbeyaz kızına şu torununun haline bak.
<laughs> Ay demeyin öyle.
E niye?
Ya, uyuyamaz.
Nereli? Bursalı mı Gülbeyaz'da?
<laughs> Bulgaristanlı.
Aa Gülbeyaz kız.
Aa.
Gül Beyaz.
Aa.
Ne güzel ismi ya. İlk defa duyuyorum Gül Beyaz.
Benim, benim de anneannem çok kıymetlidir. Necla!
<laughs>
Ben
Benimki öbür dünyada makbule.
Ay nasıl ağlıyor?
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Çok mu seviyorsun anneanneyi?
Allah rahmet eylesin.
E canım benim ya, tabii ki
E niye
Ay vallahi kusura bakmayın.
sevecek.
ağlıyorsun?
Ne, aklıma geldi, uzun zamandır görmüyordum ondan.
Nerede yaşıyor?
Bursa'da.
A, Bursa'da. E tamam.
Evet ya, gerçekten <laughs> kusura bakmayın.
Sen burada çulla çaputla uğraşacağım diye anneanneni ihmal mi ettin?
Ay ben ne yapayım? Benimki tam Sırbistan'da yaşıyorlar. Tek başına buradayım.
Yok, onunla, onunla hep birlikte büyüdüm ben, o yüzden.
Sen Bursa bir saat gidersin. Ay ben, ben de anneyle birlikte büyüdüğüm için.
Ee, hep onunla.
<laughs> Neyse. Güz Beyaz e, zaten Gül Beyaz.
Gül beyaz hayat.
<laughs> Güz Beyaz.
<laughs> Güz beyaz dedi.
<laughs> İsim de değiştirdik. <laughs> Selamlar. Ee, o zaman kesme saçları.
<laughs> Tamam.
Yedi veriyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.